Spor Türkiye'den herkese merhaba. Fenerbahçe taraftarının yoğun olarak bulunduğu Bağdat Caddesi'ndeyiz. Halka mikrofon uzatacağız ve hafta sonu oynanacak olan Trabzonspor Fenerbahçe derbisini soracağız. Hadi gidelim. Merhaba.
Merhaba efendim.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Teşekkürler. Bu hafta sonu Trabzonspor Fenerbahçe derbisi var. Önce soralım, hangi takımsınız?
Fenerbahçeliyim tabii ki. Kadıköy'de olup da Fenerbahçeli olmayan var mı?
Peki o zaman maç ne olur?
Tabii ki Fenerbahçe yenecek.
Fenerbahçe yenecek.
Evet.
Skor tahmini var mı?
Ben 2-0 diye düşünüyorum.
Hangi takımsınız?
Fenerbahçe.
Fenerbahçelisiniz. O zaman sizden bir derbi tahmini alalım mı?
Ben Fenerbahçe'nin Trabzon'da kazanacağını tahmin ediyorum. Skor olarak da 2-1 geçiyor içimden.
Golü kim atar?
Golü Valencia oynarsa Valencia atar. Pelkas da olabilir.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsınız?
Sağ olun siz.
Teşekkürler. İsim alabilir miyim?
Recep.
Recep Bey, hangi takımsınız?
Galatasaray.
Peki Trabzonspor Fenerbahçe derbisi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi şimdi Trabzonspor ivme yakaladı. Stadında da güzel oynuyor ama son senelere bakmış bulunursa gel son senelere Trabzon kendi sahasında Fenerbahçe sürekli yeniyor Trabzon'u ama yani bu işler belli olmaz. Derbide her şey değişiyor. Ama ben Trabzon'u yeneceğine inanıyorum ama son zamanlarda birkaç sakatı var. Ama yine de ben Trabzon sahasında Fener'i yeneceğini düşünüyorum.
Skor tahmini.
Skor bence 2-1 Trabzonspor yener.
Peki golleri kim atar?
Vallahi golleri kim atar şimdi onu ben bilemem ama atar birisi ya.
Maçta bir olay olur mu?
Maçta büyük ihtimalle olay olur yani. Karıştırır ortalık yine derbilerde zaten alıştık artık. Türk futbolunu biliyor herkes. Derbilerde olay olur yani.
Peki teşekkürler.
Sağ olun.
Merhaba.
Merhaba, merhaba.
Bu hafta sonu Trabzonspor Fenerbahçe derbisi oynanacak. Neler düşünüyorsunuz?
İnşallah iyi olur bizim takım için.
Peki skor tahmininiz var mı?
Bilemem o kadar. <laughs>
Totem mi yaptınız? Söylemiyorsunuz o yüzden.
Herhalde. <laughs>
Peki en büyük kim?
Fenerbahçe.
Peki teşekkür ederiz, sağ olun.
Öyleyse bağırın ulan Fenerbahçe çok yaşa diye!
Kemal Bey, bu hafta sonu Trabzonspor Fenerbahçe derbisi var.
Evet, doğru.
Skor tahmini.
Fenerbahçe 3-1 alır.
Golleri kim atar?
Golleri kim atar? Valencia atar iki tane. Mesut Özil.
Mesut Özil oynamalı mı maç?
Tabii ki kesinlikle oynamalı.
Hangi takım?
Fenerbahçe.
Peki bu hafta sonu derbi var. Trabzonspor Fenerbahçe.
Vallahi berabere veya Fenerbahçe kazanır.
Teşekkürler.
İnşallah. Fenerbahçe kazansın. Çocukluğumuzdan beri Fenerbahçeliyiz.
Bu hafta sonu maç var. Trabzonspor Fenerbahçe. Ne olur?
Aa, Fener alır. Çünkü ben maçı izlemeyeceğim. Totemim o yönde.
Totem nereden geliyor?
Yani ben ne zaman Fener'in maçlarını izlemeyi bıraksam Fener kazanmaya başlıyor. O yüzden genel olarak Fener'in maçlarını izlemiyorum yani. Totemim bu yönde.
Peki, teşekkür ederiz. Bilhan duy Bilhan. Evet, şu anda röportajlarımız devam ediyor Bağdat Caddesi'nde.
Ben şimdi ekliyorum. Ekliyorum. Golü kim atar diye sormuşsunuz ya.
Evet.
Nwakaeme atar. Biliyorum Bakayeme ve Hamsiki atar. Hamsiki sakat ama olsun. Nwakaeme atabilir yani golü.
Maçta olmayacak Hamsi.
Olmayacak mı?
Kırılmış boğazım, bekliyorlar yol ağzında.
O zaman Nwakaeme atacak golü. Ben eminim %100. Kesin atacak.
Merhaba. Gelebilir miyiz? Meşgulsünüz. Meşgul.
Beni beğenmiyor musun?
Pazar günü Trabzonspor Fenerbahçe derbisi var.
Normal şartlarda maç 90 dakikada biterse Fenerbahçe rahat alır maçı, Trabzon maçını.
Peki golleri kim atar?
Valencia'dan gol bekliyorum. Bir de oynarsa Pelkas diyorum.
Mesut Özil?
Mesut Özil, ondan asist bekliyorum.
Skor tahmini.
Trabzonspor 1, Fenerbahçe 3.
Bence siz Fenerbahçelisiniz. Fenerbahçelisiniz. Evet. Peki bu hafta sonu maç var. Trabzonspor Fenerbahçe derbi. Nasıl yorumluyorsunuz?
Valla zor bir derbi ama bence 2-0 alacağız.
Golleri kim atar?
Pelkas ve Berisha.
Bu maçta olay olur mu?
Bir olay olacağını zannetmiyorum. Yok. Olmaz.
Teşekkür ederiz. Bir Fenerbahçeli daha oturuyor. Fenerbahçelisiniz değil mi? Bir Fenerbahçeliyi daha bulduk efendim. Bu hafta sonu maç var. Trabzonspor Fenerbahçe.
Doğru, aynen. Heyecanla bekliyorum ben de bir Fenerbahçeli olarak.
Kim yener?
Yani oyun olarak Trabzonspor bu sene daha iyi ama geçen yıl da öyleydi. Maç deplasmanda galiba, değil mi?
Evet, deplasman.
Tamam, geçen yılda Pelkas'ın golüyle kazanmıştık. Bu yıl yine öyle bir şey bekliyorum. 1-0 Fenerbahçe.
Golü Pelkas mı atar?
Oynarsa Pelkas atar, oynamazsa Valencia'dan da bekliyorum bu sefer.
Peki maçın adamı kim olur?
Maçın adamı kalecilerden biri büyük ihtimalle Altay olur. Çünkü Trabzonspor'un hücum hattı çok etkili. Altay'a çok iş düşecek bence bu maçta.
Bir olay olur mu bu maçta? Taşkınlık, provokasyon.
Kesin olur, kesin olur. Zaten Trabzon'daki Fenerbahçe düşmanlığını herkes biliyor. Kesin taraftarlarda, tribünlerde kesin olaylar olur yani.
Biz zaten hayatta iki şeyden çekiyoruz. Bir Mahmut Hoca, bir de Trabzonspor.
Devam ediyoruz. Kadıköy sokaklarında Trabzon Fenerbahçe maçını sormaya, sorgulamaya devam ediyoruz efendim.
Evet, <laughs> merhaba. Merhaba. Nasılsınız? İyiyim dedi. Bu hafta sonu Trabzonspor Fenerbahçe derbisi var. Ne diyorsunuz? Totem yapıyorum, konuşmam dedi. Teşekkür ederiz. Bay bay.
Delidir, yakalayın. Deli.
Devam, devam, devam. Merhaba, hangi takımlısınız?
Galatasaraylıyım.
Galatasaraylı mısınız?
Evet.
Peki bu hafta sonu Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması var. Bir Galatasaraylı olarak bu karşılaşmayı nasıl yorumlarsınız?
Yorumlamam çünkü yoruma değer takımlar değil.
Sinan abi. Yorum yok. Konuşursam çok ağır konuşurum.
Ben sadece motor sporları ile ilgileniyorum. Galatasaraylıyım ama pek takip etmem futbolu. Yok.
Peki sizden skor tahmini alalım.
2-1 Trabzon alsın ya.
2-1 Trabzon alsın. Siz?
0-0 biter diyorum.
0-0 biter dedi. Hoşçakalın. Merhaba. Hangi takımlısınız?
Fenerbahçeli.
Peki bu hafta sonu maç var Trabzonspor. Ne diyorsunuz?
Trabzonspor'u alır.
Alır. Trabzonspor alır.
Alır tabii canım. Güçlü maç. Güçlü. Güçlü spor.
Siz Fenerbahçelisiniz değil mi?
Evet.
Trabzonspor maçı alır diyorsunuz.
Alır tabii canım. Güçlü maç.
Skor?
Skor 2-0.
Golleri kim atar?
Bence şey atar. Neydi o çocuğun ismi ya? Mesut. Mesut atar.